Merhaba. Milli mücadele dönemindeki o önemli kongreleri biraz daha yakından incelemeye hoş geldin. Özellikle TYT ve AYT hazırlığında sana yol göstermesi için FormatKoç'un katkılarıyla hazırladık bu bölümü. Kaynaklarımızda Atatürk Araştırma Merkezi'nden, yani güvenilir bilgilerle ilerleyeceğiz. Amacımız ne? Bu kongreler niye toplandı, ne işe yaradılar, milli mücadele için anlamları neydi? Bunları bir netleştirelim diyoruz. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Şöyle düşünelim, Mondros Mütarekesi sonrası, yani Osmanlı için o ağır ateşkes imzalanmış, devlet otoritesi diye bir şey pek kalmamış gibi, halk işgallerle yüz yüze. Bir çare arıyor herkes. İşte tam o kargaşa ortamında, Trakya'da, Anadolu'da, yani yurdun farklı yerlerinde tam 31 tane kongre toplanıyor. Bu hani halkın biz buradayız, varız deme şekli aslında. Bir varoluş refleksi diyebiliriz.
Evet, o çaresizlik içinde bir arayış. Atatürk de Nutuk'ta bahsediyor ya o dönemki kurtuluş yollarından. Üç ana yol çiziyor. İngiliz himayesi, Amerikan mandası, yani bir nevi Amerika'nın koruması altına girme isteği, bir de bölgesel kurtuluş çabaları. İşte bu kongreler gibi. Peki Atatürk neden bu bölgesel çabaları hani tek başına yeterli bulmamış? Burası önemli sanırım.
Atatürk'ün tespiti çok netti aslında. Şunu görüyordu. Osmanlı Devleti temelden çökmüş, merkezi bir güç yok ortada. Dolayısıyla her bölgenin kendi başına yerel olarak direnmeye çalışması, karşıdaki işgalci güçlerin büyüklüğü düşünülünce pek gerçekçi değildi. Başarı şansı zayıftı. Mesela Batı Anadolu örneği çarpıcıdır. Orada 13 tane kongre toplanıyor, Kuvayi Milliye kuruluyor falan ama en iyi haliyle 12 bin kişilik bir düzensiz güç var. Karşısında 90 bin kişilik düzenli bir Yunan ordusu var. Yani 12 bin kişi 90 binlik orduyla nasıl başa çıksın ki tek başına? Mümkün değil.
12 bine 90 bin, evet, rakamlar durumu çok net ortaya koyuyor. Bölgesel çabanın yetmeyeceği açık. İşte tam bu noktada ulusal birlik fikri öne çıkıyor. Atatürk'ün vizyonu burada devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Atatürk'ün yaptığı şey tam da buydu. Bütün o dağınık, birbirinden habersiz veya kopuk çalışan müdafaa-i hukuk cemiyetlerini, yani o hakları savunma derneklerini Sivas'ta tek bir çatı altında birleştirdi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. İşte bu hamleyle mücadele artık bölgesel olmaktan çıktı, ulusal bir kimlik kazandı. Çok kritik bir adım bu.
Bir dönüm noktası resmen.
Kesinlikle. Ama ilginç bir detay da var, onu da atlamayalım. Sivas'ta bu ulusal birlik kararı alınsa da Balıkesir, Edirne, Nazilli gibi yerlerde bölgesel kongreler bir müddet daha toplanmaya devam ediyor.
Aa, öyle mi? Neden peki?
Bu da bize şunu gösteriyor. Yerel dinamikler, yerel öncelikler hala çok güçlü. Ve herkesin hemen merkezi otoriteye bağlanması o kadar kolay olmamış. Bir de şunu unutmamak lazım. Her bölgenin derdi biraz farklıydı.
Kars kongreleri mesela çok hızlı şekilde yerel yönetim kurma, savunma kararları alma derdindeydi. Trakya kongreleri ise başlangıçta daha çok özerklik, hatta bağımsızlık gibi farklı formüller üzerinde duruyordu. Yani hepsi farklı dinamiklerle hareket ediyordu.
Anladım. Peki bu kongrelerde sadece konuşulmadı herhalde, somut adımlar da atıldı, değil mi?
Elbette sadece fikir teatisi değildi bunlar. Mesela İzmir Büyük Kongresi'nde çok net bir karar var. Saldırı olursa silahla karşılık verilecek.
Direkt eylem kararı.
Aynen. Ya da Balıkesir ve Alaşehir kongreleri bildiğin Batı cephesini örgütlüyor, asker topluyor, lojistik sağlıyor. Adeta bir hükümet gibi çalışıyorlar o bölgede. Hatta Pozantı Kongresi var. Mustafa Kemal de katılıyor. Adana işgal altında olduğu için il merkezini geçici olarak Pozantı'ya taşıma kararı alıyorlar.
Vay be, yani resmen devlet fonksiyonlarını üstlenmişler yerel düzeyde. Bu örnekler durumu çok iyi özetliyor.
İşte bu kongreleri anlamak senin için, özellikle sınava hazırlanan biri için tam da bu yüzden çok önemli. Neyi görüyorsun burada? Dağınık yerel tepkilerin nasıl adım adım organize, ulusal bir direnişe evrildiğini, milli bilincin nasıl yavaş yavaş oluştuğunu, ilmek ilmek dokunduğunu ve tabii ki Ankara'da TBMM'nin açılışına giden yolun taşlarının bu kongrelerle nasıl döşendiğini. Yani başta birbirinden kopuk görünen çabalar nasıl büyük bir nehre dönüştü. Onun hikayesi bu aslında.
Çok güzel özetledin. Yani özetle diyebiliriz ki, milli mücadele dönemindeki kongreler, işgaller karşısında milletin "ben de varım, kaderimi kendim çizerim" deme iradesiydi. Yerelde başlayan küçük kıvılcımlar, Sivas'ta birleşerek bütün yurdu saran ulusal bir ateşe dönüştü ve sonunda bağımsızlığın temellerini attı.
Kesinlikle öyle. Şimdi sana üzerinde biraz düşünebileceğim bir soru bırakayım o zaman. Eğer Sivas Kongresi bütün o farklı bölgesel hareketleri, farklı öncelikleri, çekinceleri hepsini tek bir ulusal çatı altında toplamayı başaramasaydı, sence milli mücadele nasıl ilerlerdi, sonuç ne olurdu? Bir düşün istersen.
Evet, güzel bir soru bu gerçekten. Bu derinlemesine incelemeye katıldığın için çok teşekkürler. Unutma, bu bölüm Format Koç'un katkılarıyla senin TYT ve AYT hazırlığına destek olmak için özel olarak hazırlandı. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.